Arkadaşlar, dostlar merhabalar. Verimli çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle arkadaşlar altı yedi adet türevde yorum sorusu klasikleşmiş ve e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı sınavlarda çıkabilecek altı yedi tane türev yorum sorusunu beraber e, öğretici bir şekilde yavaş yavaş çözerek arkadaşlar e, pekiştireceğimizi, pekiştirebileceğimizi düşünüyorum. Hemen başlayalım. Bakın arkadaşlar, bize öncelikle bu türev ya da normal fx fonksiyonlarının hangi fonksiyonun grafiği verildiğine bakmamız önemli. Bakın arkadaşlar, birinci türevinin grafiği verilmiştir demiş. Arkadaşlar bizim birinci türevinin grafiği verildiğinde iki tane yorum yapabiliriz. Birincisi fx'in hangi aralıklarda artan ya da azalan olduğu ve ekstremum noktalarının maksimum, minimum ya da olmayışının nerelerde olduğunun yorumlarını yapabiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar, öncelikle nerelerde artan, nerelerde azalan olduğunun yorumlarını yapabiliriz. Bakın arkadaşlar, şimdi f'in türevinde x'in x ekseninin üzerinde olduğu yerlerde, yani şu bölgede arkadaşlar, bakın şu aralıklarda bizim f fonksiyonumuzun f, fx fonksiyonumuzun artan olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani eksi yedi, eksi üç, sıfır, beş, beş ile sonsuz aralıklarında bizim f fonksiyonumuz artan bir fonksiyondur. Onun dışındaki şu x ekseninin altında kaldığı bölgelerde fx fonksiyon, f türev fonksiyonunun oralarda da bizim arkadaşlar nedir? Fx fonksiyonumuzun azalan olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında arkadaşlar yerel maksimum ve minimum ve ekstremum noktalarıyla alakalı yorum yapabilmek için öncelikle biz burada bir işaret tablosu yapmamız gereklidir. Bakın arkadaşlar, şuraya baktığımızda ekstremum noktası neydi arkadaşlar? Türevin sıfır olduğu noktaydı. Değil mi? Türevin sıfır olduğu noktaydı ama e, türevinin her sıfır olduğu noktada da ekstremum noktası, yani e, bizim fx fonksiyonumuz yön değiştirmiyordu. Şimdi onu anlatacağım. Şimdi eksi yedi, eksi üç, sıfır ve beş noktalarını yazalım arkadaşlar. Kök tablomuzu bir oluşturalım. Bakın eksi yedi, eksi üç, sıfır ve beş noktalar. Bakın arkadaşlar, beş noktasının çift katlı olduğunu görüyoruz. O yüzden şu şekilde bir çift katlılık işareti yapalım ki orada işaret değiştirmeyecek demek ki bizim türevimiz. Ki zaten orada da değiştirmemiz. Bakın artıdan gelmiş, artıdan devam etmiş. sıfır, eksi üç, eksi yedi. Onlarla diğerlerinde çift katlı bir yer göremiyoruz. O yüzden şimdi bakın arkadaşlar nereden başlamış? F türev x fonksiyonu artıdan gelmiş. Yani pozitiften gelmiş. Pozitif devam edecek çift katlı olduğu için. Eksi, artı, eksi. Arkadaşlar bakın, eksi yazdığım aralıklarda bizim fx fonksiyonumuz azalan, artı olan kısımlarda artan, azalan, artan, artan. Bakın arkadaşlar demek ki neymiş? Türevinin her sıfır olduğu noktada bizim fx fonksiyonumuz işaret değiştirmeyebilirmiş. Yani işaret değiştirmeyebilirmiş derken artanlıktan azalanlığa ya da azalanlıktan artanlığa her zaman geçmeyebilirmiş. Bakın beş noktasında türevimiz sıfıra eşit ama Fx fonksiyonumuz beş noktasında artandan azalana geçmemiş. Artandan tekrar artan olmuş. Tamam, şimdi bakalım. Arkadaşlar bu ok işaretimizin aşağıyı gösterdiği yerler minimum noktalarımızdır. Yukarıyı gösterdiği yer maksimum noktalarımız. Hemen yazalım onları arkadaşlar. Minimum, maksimum, maksimum. Şimdi arkadaşlar gelelim bakalım. Ama şöyle bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın şu beş noktasına maksimum dedim ya. Ama yön değiştirdiği için oranın maksimum minimum olduğu tam belirsiz olmayacağı için arkadaşlar biz onu maksimum noktası olarak almıyoruz. Yani bizim şöyle söyleyeyim. Mesela bizim beş noktamızda beş noktasına kadar arttı ya arkadaşlar. Buradan sonra böyle bir artış gerçekleştirdi sallıyorum. Ama maksimum noktası burası olmuş oluyor mu arkadaşlar? Hayır, devam ettiğinde daha farklı bir yerde maksimum noktası olmuş oluyor. O yüzden arkadaşlar biz buraya maksimum noktası diyemeyiz. Çünkü maksimum noktası dememiz için şöyle bir şey olması lazım. Bakın şöyle gelip şöyle geldiğinde şura maksimum noktasıdır. Aşağı azalacaktır. Ama burada maksimum noktası beş noktası olmuyor işte. beş noktasından sonra biraz daha arttığı için oraya maksimum noktası diyemiyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi hemen bakalım, şıklarımızdan her şeyi bulduk aslında. A şıkkına baktığımızda x eşittir eksi üçte yerel maksimum vardır. Bakın maksimum yazmıştık, doğrudur. Sıfırda yerel minimum, minimum vardır. Bakın minimum yazdık. Doğrudur. Hangisi yanlıştır diyor zaten. F, F x, x eşittir beşte yerel ekstremumu yoktur. Yoktur arkadaşlar. Maksimum olduğunu söyleyemeyiz. Anlattım onu daha önce. Daha yeni yani. F bir demiş. F bir dediğimizde arkadaşlar bakın kesinlikle yanlıştır diyor ya. Olabilir olan ihtimalleri biz doğru kabul edeceğiz. Yani mesela f türev eksi bire baktığımızda bakın arkadaşlar f türev eksi bire bakmak için biz direkt türevinin grafiğine bakalım. Eksi bir noktası nerede arkadaşlar? Şurada. Hemen eksi olduğunu görüyoruz değil mi? Bakın f türev eksi bir eksi işaretli. F türev, e, f bir e, fonksiyonun f bir değeri eksi de olabilir, artı da olabilir. Kesinlikle yanlıştır diyor. Eksi de olabileceği için ve bunun cevabı sıfırdan büyük çıkabileceği için bunu da elemiş oluruz. Doğru olabilir çünkü. Demiş ki arkadaşlar fx'in x eşittir eksi beşte yerel maksimum var. Arkadaşlar minimum, maksimum, minimum, minimum noktalarını bulduk biz. Şurada. X, x eşittir eksi beş noktasında biz yerel maksimum veya minimum diye bir nokta bulduk mu? Bulmadık. O yüzden cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Güzel bir soruydu. Güzel bir yorum sorusuydu. Ee, diğer yorum sorularını da arkadaşlar yavaş yavaş gün içerisinde atacağım. Teşekkür ederim.